Atı döneceğiniz tarafa doğru ağırlığınızı vererek vücudun ağırlığını döneceğiniz tarafa veriyorsunuz. Baldırdan o tarafı sıkıyorsunuz. Diğer tarafı da hafiften böyle dokundurabilirsiniz. Türkler asırlar boyu savaşlarda bu yöntem ile başarı kazanmıştır. Çünkü elinde kılıç da olsa, işte kalkan da olsa istediği gibi rahatlıkla kullanabiliyordular. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, dizgin sabit. Sola yat. Evet, yine sola. Şimdi sağa. Evet, görmüş olduğunuz bir yöntem uyluk ile at kontrolü değerli arkadaşlar. Cirit atları bu işi çok güzel yapmaktadır. Osmanlı döneminde çok iyi cirit atları savaşlarda da çok iyi derecede başarı sağlardı. Bu nedenle Osmanlı kanunlarında özellikle vardır, cirit atlarının dışarı ülkelere satışı yasaklanmıştır.